Kazanma hırsı.
Kanka kazanma hırsı taktikte olur. Omen yerine geç Omen.
Tamam o zaman.
Çıkınca haber verin, kapatacağım burayı.
Helikopteri ne kadar engelledik şimdi biz?
2.15.
2 dakika 15 saniye.
Tamam. Bir dakika dolanıp gelin abi.
Çıktık.
Tamam, Bir dakika.
Ben direkt kapatıyorum burayı. Kapattım burayı.
Konum atsanıza bana.
Atacağım. Attım, bir yemek yiyorum. Arabalar şu an tıkanmaya başladı, haberiniz olsun. Yerime geçiyorum. İnşallah delmez kanka orayı. Bir tık hızlı gelmeye bakın o yüzden. Sen burada değilsin değil mi lan? Ben buraya geçiyordum.
Buradayım bak, karşına Bak.
tamam. Okay.
Sıralamayı sayıyorum. Şu an gördüğüm kadarıyla arkamızda bir tane Charger, onun arkasında bir tane Explorer var. İçinde kaç kişi var size söyleyeceğim. Tamam, Charger'da bir kişi var. Burada iki kişi var. Üçüncü kişi olabilir. Haberiniz olsun.
Biraz hızlı gelmeye bakın.
Charger 1, Expo 2.
Ya, uçak modunu alın, fısıldayın. Oğlum arabalar da çekilmesin. O yüzden. Bak tır yavaş yavaş vurmaya başlıyorlar.
İki tane daha Charger, bir tane Charger, bir tane Taurus geldi.
Tır yavaştan gidiyor.
4 araç oldular.
Tamam hızlı gel.
Aradaki fark çok bu arada. Hepsinin arkasına girmemizi istiyorsanız bekleyelim.
Tamam. Hayır. Biraz gel, tırı çekiyorlar oğlum, tırı çekiyorlar. Hadi lan.
Tam geliyoruz.
Baya yerli aracı birikti. Çok sağdan gelme.
Thomas uyandı amına.
Tamam.
Ya siktir et dur. Olay o değil.
Uçak modun olun, çok sağdan gelme.
Görüyoruz. Tekila.
Tamam.
Tamam.
İlk iki araba arasında biraz fark var, bilginiz olsun.
Gördüm geliyor.
Tamam. Soldan gel bak, tırı çektiler bu arada.
Ben ayağa kalkayım mı?
Hayır bekle sen. Soldan gel. Çok yerliler var burada. Yarraydık ya.
Hadi beyler.
İlk siz sıkıyorsunuz ha. Üçlü. Soldan gel. Çok sağda araç var.
Bir geçti. İki geçti. Üç.
Biri geldi sadece. Sık. Omen.
Biri kaçtı.
Geri benim karşıma kaçıyorlar.
Üste çıktım, üste çıktım buradan.
Sağdan gidelim mi?
Oğlum ben çok kötüyüm ya.
Bir tane benim altımda, bir tane benim altımda.
Vurabiliyorsan vur kanka şu an.
Göremiyorum, helikopter kalktı.
Bizi gösteriyor.
Aa biri şurada.
Kanka benim karşıma doğru kaçtılar.
Ben göremiyorum ya.
Kanka çok kötüyüm ya.
Çıkalım mı şuradan?
Eli benim tepemde, bana basabilirler.
Ne yapalım şu an? Sen basamazsın ha.
Tamam, sen neredesin? Sen neredesin?
Lowell anahtarı vereyim gel.
Kondisyon yoktu ya, bunu unuttum ben.
Bir şeyler yapalım, ne yapalım beyler?
Bana ışık tutuyor kanka, bana ışık tutuyor.
İstiyorsanız başka bir yere taşıyabiliriz istiyorsanız da.
Okey, sana yaklaşalım.
Fark etmez bana.
Öyle yapalım, öyle yapalım.
Taşıyamayız, bana ışık tutuyor.
Dinlen, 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 dinlen.
Tamam sen de gelebilecek misin bize doğru?
Kanka şey yaklaşın, kuzeye yaklaşın.
Koşun, ben de LFI ile geleceğim. Olmazsa kuzeye alacağım.
Arabayla hareket etmeyin. Arabayla hareket etmeyin beyler çatışmaya başladıktan sonra.
Oğlum arabayla kaçmayacağım mı ben buradan?
Oğlum bu ne yapıyor bu yerde? Üzerime doğru sürüyor.
Kanka helikopter bana ışık tutuyor benim tepemde tam.
Anladım.
Tamam, sendeyiz, rahat ol.
Tamam sakin. Bir sağınıza solunuza dikkat edin bak. Dağıma.
Kanka araya kaçtılar. Bak ışıklı sirenlerini görürsünüz.
Görüyorum görüyorum.
Şey bakıyorum.
Burada durmaya devam edecek miyiz? Uzaklaşacak mıyız? Bak arkamızdan da basabilir.
Bilmiyorum.
Bu araba kim oğlum?
Bu ne oğlum?
Yere sıkıyorum, hazır mısınız?
Ara gelene sıkma.
Eğri görmüyorum. Eğri görmüyorum.
Hiçbir memuru görmüyorum şu an. Sıkmanın bir anlamı.
Geliyor bir tane.
Nereden doğru? Şimdi ben senin yanına geliyorum tamam.
Oğlum şey la o.
Neredeler oğlum?
Çekildi ya orada bir tanesi. Oradan basıyorlardı daha demin.
Nerede?
O arkamızda var mı, sol tarafımızda?
Bu eğik sola girdi ya orada. Onu bilmiyorum.
Lowell çok ayrı oynuyor.
Arkanıza dikkat edin bak, arkanıza dikkat edin.
Ben kuzeyle beraberim ya.
Cypher gel ben arkaya bakalım gel. Gelin bir arkaya bakalım gel ya.
Kuzeyle hala çatıdasın değil mi?
Aynı yerdeyim.
Yanındayım tamam.
Temiz. Düz yukarı koşuyorum. Cypher gel benimle.
Çatıda dikkat edin.
Pozisyon değiştirebilirler.
Bavul aşağıdan aşağıdan bak dikkat et.
Etrafa da göremiyorum.
Beyler çatışma burada başladıysa araçla gidemezsiniz diyor.
Aa burada burada burada.
Ora nere?
Gel benimle gel Omen.
Çalı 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 çalı.
Omen benimle gel. Beyler bize alttan rushlamasınlar. Bunlara yardıma gidiyoruz.
Tamam, buraya bakıyoruz biz.
Oğlum yerliymiş, anasını avradını satayım böyle işin ya.
Ya mal mısın oğlum?
Yok yerliymiş. Oğlum ne bileyim çalıya doğru koşuyordu, simsiyah üstüydü.
Tamam dikkat edin, çok ayrılmayın.
Göremiyorum.
Tamam biz o bölgedeyiz ya.
Aşağı bakalım.
İlk sıktığımız. Siz neredesiniz?
Abi biz aynı daha deminki yerdeyiz.
İlk baktığımız yerin karşısındayız ya.
Yeri ışık tutuyor lan.
Oscar gelsene benimle.
Bir dakika geliyorum.
Elinizi boşa harcamayın.
Kanka yerli beni eziyor, yerli beni eziyor.
Oğlum ha Lowell baktığın yerde bir tane pide aracı var. Nereye gitti abicim o?
Kanka
Oscar gel
Cypher neredesin?
bak karşıdalar.
buraya çek diyelim gel.
Sirenleri göremiyor musun şu an bak.
Hayır hayır, solunda da vardı senin.
Bir şey soracağım. O uzaktan sıktığınız kişiye biz yandan basalım mı Cypher'la beraber?
Kanka neredeler bak söyle diyeyim size.
Hayır çoklar orada.
Bizim geçen planı yaptığımız yerdeler.
Kanka bizim daha deminki yap. Aynen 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 öyle.
Cypher Air bizi gördü, geri gel.
Görmedi lan.
Gördü, ışık tuttu buraya.
Bizi arıyor şu an, görmedi.
Oğlum ben çok kötüyüm bu arada beyler ya. Benden bir bok beklemeyin.
Ben de çok kötüyüm de bir şey olmaz.
Direkt burayı tutuyor, farkında mısın?
Bizi tutmuyor.
Arıyor şu an, o arıyor.
Bina var arkamızda.
İlerleyelim.
Sağa sola bakıyor şu an.
Cypher gel.
Bunlar bir yerden bir şey yapıyor bu arada beyler. Durmaz onlar.
Bir şey yapacaklar evet.
Sen basacaklar bu arada.
Üstten basabilirler.
Bence Lowell'la bana oynayacak bunlar.
Cypher kaç.
Evet evet.
Kimse yok. Biz de ayrılsak mı artık? Bölgeyi başka yere mi taşısak?
Kanka taşıyamayız.
Plan bu. Bekleyeceğiz. Sike sike gelecekler. Sabaha kadar bekleriz.
Buradan gelecek.
Şu anda bak ilerliyor olabilirler ha.
Evet evet.
Oğlum siz yukarıda bakın. İki yukarı bakın.
Kanka gelsene benimle. Biri benimle gel. Oscar gel.
Sen Oscar'la.
Pushlamayın beyler.
Geldi.
Aha yukarıda yukarı bizim plan yeri.
Gel gel.
Hepsi mi orada? Kaç var?
Hey
Armordayım, armordayım, armordayım.
Hepsi burada.
bayağı var, bayağı var.
Aa basıyor basıyor. Hepsi basıyor. Hepsi basıyor. Hepsi basıyor.
Beyler kaç, geri kaç,
Ben aşağı
İlk sıktığımız yerden geliyor.
geri çık, geri çık.
Aşağı doğru kaçsanıza.
Gel bana gel, bana gel, bana gel,
Aşağı doğru.
kuzeylere doğru gel, kuzeylere doğru gel.
bana da.
Kuzeylere doğru gelin, çatıdan sıkacağız biz.
Arka geldi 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 geldi.
Gel gel kuzeylere gel. Gel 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 beni takip et. Öndeyim mavi formalı.
Oğlum kondisyonum yok. Kondisyonum olsa. Bak sıkıyor sıkıyor. Bekle burada oynayalım mı burada?
Ya.
Bu eve doğru gelin, bu eve doğru gelin.
Oğlum çatıya çıkamadım.
Çıkarsın bu rahat ol. Bu evi tutabiliriz şu an.
Helikopter ışını sikeceğim ama az kaldı.
Geri çıkmışlar hafif. Şu karşımızdaki çatıdalar.
Aa yer solundan sıkıyor. Yoldan yoldan Lovul. Bu çatıya nasıl çıkabiliyorsunuz lan?
Pushlamayın. Alo, ne yapıyorsunuz?
Zırhtayım, zırhtayım.
Oğlum çok sıkıştık burada ya. Of of.
Aşağı atlayalım, arkadan kaçabiliriz toprak yoldan.
Evet, yukarı doğru yürümemiz lazım.
Ya. Ha?
Yukarı doğru yürümemiz lazım, sağdan doğru.
Niye?
Sıkışacağız çünkü tek bir evde.
Beyler adam tek pikliyor.
Tamam.
Konum değiştirmeye çalışın azıcık.
Beyler arkaya çıkalım.
Birkaç kişi konum değiştirsin. Dağılın. Aynı yerde biriktik bak.
Cypher.
Aynı yerde biriktik beyler.
Tam
Diğer tarafa bakan yok.
Evet evet.
Tamam hepiniz gittiniz, ananızı sikeyim. İlk evde kalan var mı şu an?
Ben varım.
Tamam bir de ben.
Ben evin altındayım.
Tamam değiştirin abi. Pozisyon değiştir.
tek başına gidiyorsun, sana basabilirler bakalım.
Bana görüşleri var şu an. Helikopter bende. Yukarıdaki evi aldım.
Tamam Lowell ben de geldim. Bekle ben de geldim. Bekle.
Yerden pikliyor.
Lowell neredesin?
Yukarıdayım ya.
Yukarıda zaman yerdesin.
O bayağı vurdum.
Bir yandaki evdeyim, bir
Helikopter tutuyor.
Zırhtayım zırt.
Yanlış görmüyorsam helikopter tutuyor.
yandaki evdeyim. Bak gel, başka bir gel.
Zırhtayım.
Evi tutmamız lazım. Bu evden aşağıya çok pis görüşleri var çünkü.
Oğlum bu çatıya sen nasıl çıktın ya?
Kanka helikopter şeyinden. Kanka şuradan şezlongu ittirip atladım da.
Hello
Başka yerden yiyorum ha.
Yukarıdan yiyor. Yukarıdan bastılar. Yukarıki ev. Yukarıki ev.
Zırhtayım.
Nereye bastılar? Nereye bastılar?
Hayır hayır, onlar bizden, onlar bizden oğlum, onlar bizden.
Okey tamam.
Biz de helikoptere sıkıyoruz.
Ne?
Oğlum yakından ses.
Beyler bize gelmeye çalışıyorlar. Alo.
Evet ses geldi yakından.
Tamam biz...
Geliyor push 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 push.
Aa basıyor basıyor.
Kuşlu. Yardım. Çıkamaz buraya, çıkamaz. Sakin ol, çıkamaz.
Sakin sakin.
Kötüyüm, çok kötüyüm.
Düştü bir.
Geldim. Yardım yardım. Düşüyorum.
Hepsi düştü. Hepsi hepsi hepsi. 4 4 4 ya da 5.
Aa.
Aa.